Şimdi yanında bir kadın vardır. Ne zaman düşünse beni hep ağlayan. Gözleri kanlıdır, kirpikleri ıslak. Şimdi yanında bir kadın vardır. Ne kadar yakınsa bana o kadar uzak. Sevmek vardı kitapta, sevilmek niçin yasak? Hiçbir kuraklık yağmuru bu kadar beklemez. Bir ölüm sırdaşlıyken içimizde hatıralar, ayrılıkların habercisi midir hep sonbahar? Edilen yeminleri geçen günler yalanlar. Yine dursa da seçtiğimiz yıldızlar, yaralı bir gazeldir artık gece. Adın düşümde bile gizli bir özne. Şimdi yanında bir kadın vardır. Söyleyemeyiz. Çoğu zaman dilimizde tutsak. Kapalı kapı, yüksek eşik, geri kalan toprak. Şimdi yanında bir kadın vardır. Boynunu bükme, yüzünü kaldır.